Bunca zaman tarihine hakaret edilmiş insanımıza bir vefa borcu hissediyorum ben. Benim için bir zaman tüneli o, bir zaman kapsülü. Ona biniyorum ve o zamanı ışınlanıyorum. Çok keyifli. O sopayı biz atalım onlara. O dayağı bizden yesinler. Çok isterim. Çok. Bu saatten sonra da çok yani büyük konuşmayayım ama kötü oynamayı çok düşünmüyorum. Parmağımdaki yüzükte onun sözü yazar. Yıllardır bunu taşırım. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Eski yazıyla. Ben kaderini seven bir adamım. Kalktı yerinden ayağıma bacağıma bir tükürdü. yedi sekiz yaşlarında çocuk. Gazze burun sızımız, Gazze vicdan yaramız. Bakın bizim uyduruk bir kahramana ihtiyacımız yok. Biz kahraman bolluğundan sıkışmış vaziyetteyiz. O kadar fazla ki. Ben bir melodiyle falan uyanıyorum yani. Yıllardır böyle. Defosu olan işler olduğunu gördüğümde istemedim.
Herkese merhaba, Sormam Lazım programına hoş geldiniz. Ben Merve Yılmaz Oruç. Bugünkü konuğumuz Ali Nuri Türkoğlu. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasıl?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
Ben de iyiyim.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Ee, sormam lazım dediğimiz bazı sorularımız var size. Hazırsanız başlayalım.
Sormanız lazımsa sorun tabii yani. Ne demek tabii.
Soralım değil mi? Tamam. Ee, Mehmed Fetihler Sultanı dizisiyle başlamak istiyorum.
Hı hı.
Ee, orada rolünüz gereği aslında e, bitti değil mi? Şu an sizin için dizi.
Tabii. Tabii.
Şehzade Orhan.
Orhan.
Ee, nasıl bir tecrübeydi? Nasıl geçti sizin için sezon?
Bir kere, bir kere çok büyük bir prodüksiyon ve beklenen bir proje olduğu için herkes çok heyecanlıydı. Büyük bir projeydi ve bu büyük projede olmak, e, kötüyü oynamak bize nasip oldu ama e, keyifliydi. Büyük bir prodüksiyon, iyi bir yapım, iyi bir cast seçimi. O anlamda da e, müziklerimizden e, senaryomuza, hikayemize, hikayemizden dekorlarımıza kadar çok özenli bir çalışmaydı. O anlamda mutluyum çünkü her yerde o özeni gördüm. Ekranda da karşılığını aldık.
Evet.
Şehzade Orhan da olsak sonunda da Orhan da cezasını buldu. Hainler cezasını bulmalı ya. Haindi, cezasını buldu.
Evet, bu anlamda sizi kötü bir rolde izleyen seyirci de ben birkaç yorum okudum değil mi? Yorumlar geldi size bu konuda.
Tabii çok geldi. Of.
Neden, <laughs> neden kötüyü mü oynuyorsunuz diye.
Artık yeter abi diye.
Sizin Payitaht Abdülhamid de o da çok güzel bir diziydi.
Evet.
Siz orada da kötüydünüz değil mi?
Evet, evet. Ya bizi şey diye kandırıyorlar. E, abi bu kötü rolleri iyi oyuncular oynayabilir falan. Sen iyi oyuncusun falan diye öyle kandırıyorlar, ikna ediyorlar ama işin latifesi bir tarafa biraz aslında üzerime payitahttan sonra, Karasu'dan sonra üzerime kaldı gibi oldu. Araya aslında söylemek lazım, izlemeyen varsa Rumi dizisinde aslında Şeyh Edebali'yi oynadım. Konuk oyuncu olarak katıldım. Kısa bir, bir beş altı bölümlük bir ama önemli bir rol olarak.
Hı hı.
Sonuçta Şeyh Edebali gibi Osmanlı Devleti'nin manevi kurucusu karakteri oynamak ki parmağımdaki yüzükte onun sözü yazar, yıllardır bunu taşırım.
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Eski yazıyla. Bir de Kızıl Elma girdi araya.
Evet, onu soracaktım.
Ee, orada da Şahabettin Paşa'yı oynamıştım aslında. Bu projenin bir başlangıcı o sayılabilir.
Evet, şimdi orada da ilginç bir tesadüf olmuş değil mi?
Evet, evet.
Ee, orada şey, ikinci Murad'ın yani Fatih Sultan Mehmet'in babasının e, şeylerinden biri.
Tabii tabii. Şahabettin Paşa, evet, onun şeylerinden bir tanesi, paşalarından bir tanesi ikinci Murad'ın.
Hı, evet.
Ama şöyle bir şey olmuştu orada. Şimdi aslında bu işin yazarımız da aynı bu arada. Yani Ozan Bodur yazıyordu.
Ha, öyle mi? Aynı.
O işte aslında bir girizgah yapılmış oldu Fatih Sultan Mehmet'e. Biz daha ziyade ilk sezon Çocuk Fatih'i anlattık. O dizinin özelliği oydu.
Evet.
Onları oynamama rağmen yine burada kötü karakter denk gelince ben bir tereddüt ettim, oynamasam mı artık? Haklıymışım da tereddütümde, çünkü çok incinmiş insanlar. Yeter abi, senin gibi bir adam kötü adam oynamasın diye. Tabii aslında Türkiye'de biraz böyle bu. Çünkü dünyada da bütün oyuncular o kötü karakterleri oynamak için neredeyse sıraya girerler.
Evet.
Çok akılda kalıcıdır. Oynaması çok zevklidir, zordur, girifttir. O anlamda kötü karakter oynamak oyuncular için bir sınav gibidir aslında. Yurt dışında da genelde tercih edilir.
Hı.
Eğer baş iyi oynayamıyorsan baş kötüyü oynamak istersin muhakkak. Onu oynamak da onun kadar en az zevklidir. Ama tabii insanlar şu anlamda incin, inciniyorlar. Onun farkındayım. Bu saatten sonra da çok, yani büyük konuşmayayım ama kötü oynamayı çok düşünmüyorum.
Tarihi diziler de ama peş peşe gelmiş sizde. Sadece kötü roller değil.
Evet.
Yani bilinçli bir tercih miydi? Denk mi geldi diyelim tarihi diziler?
Duasını ettiğim diyelim. Çünkü ben kayda değer bir takım işlerde oynamak istedim. Hep duamı da bu yönde yükseltmişimdir. Yani demişimdir ki yani bir iş yapayım, hayırlı olsun, faydalı olsun. Bir iş yapayım, hayır. O yüzden ben iki bin on yılında, iki bin dokuz yılından itibaren belgesel ve çocuk işleri falan da yapmaya başladım. Bir nesil büyüdü.
Evet.
Köstebekgillerimiz var.
Evet.
Ee, bazen şaşırıyorlar. Köstebekgiller'deki gölgeyim ben efendim falan diyorum. Çocuklar diyorlar ki abi biz seni tanıyoruz. Daha ufaklar tekrarından biliyor. Şaşırıyorlar. Ee, çocuk işi yapmak istedim. Çünkü çocuk ve aile oturup beraber izliyor. Bir nesille daha tanışalım. Bir neslin daha yetişmesine e, nezaret edelim en azından. Hizmet edebilirsek edelim. E, belgesel çektim. Ardından da Osmanlı Sarayları belgeseli var. Ardından da yine bu tarihi işler. E, bakın hiç anlatılmamış bir e, padişahın anlatılması, çok önemli bir dönemin kırılma noktasında Abdülhamid'in anlatılması beni heyecanlandırdı bir kere her şeyden evvel. Yani bu bir beklentiydi. İnsanlar Abdülhamid'i gerçekten çok seviyordu bu millet ve merak ediyordu. Niye bu kadar karalandı acaba? Kızıl Sultan denilen e, Abdülhamid Han'ın ne olmaklığıyla ilgili, ne olduğuyla ilgili bir dizi yaptık. E, tam tekmil ne kadar anlatabildik e, bilemiyoruz. Çünkü yani dizi zamanına sığmıyor böyle şeyler. Belgesel çekmediğimiz için malum.
Ama güzel reytingler almıştı o da yani. Güzel izlendi, sevdi.
Evet, evet ve yani güzel de bir kast oldu o.
Evet.
İşte sevgili Bülent, ondan sonra Hakan abi, Hakan Boyav, Bahadır abi, Bahadır Yenişehirlioğlu malum. Şimdi milletvekilimiz.
Güzel bir ekiple şöyle bakıyorum ben meseleye. Benim için önemli olan hayra ve barışa hizmet edecek, selamete hizmet edecek, hayırlı işlerin içerisinde olmaktı. Dolayısıyla T R T de bir kamu kurumu olarak öyle bir görev ifa ediyor ki güzel süzgeçleri var ve hiç kimseyi incitmeden eğitici, öğretici ve eğlendirici üçünü bir arada kullanarak bir iş yapıyor, fonksiyonunu icra ediyor. O anlamda da dolayısıyla dedim ki yani burada yapılacak bir Abdülhamit, hayırlı bir Abdülhamit olacaktır. Hakikaten okudum, güzel bir Abdülhamit çıkardık. Ardından da dediğim gibi yine T R T'nin tabisi üzerinden. Ee, aslında bu şöyle bilinçli bir tercih, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Hmm, elbette özel kanallarımızın yaptığı, sizinki gibi tematik kanallar hariç işler ve dramalar tabii ki çok önemli ama ben tercihimi kullanırken e, genelde kamu kurumumuzun kanalından yana kullanmaya gayret ettim hep. Buna dikkat ettim. Dediğim gibi o başta bir süzgeçti.
Hı hı.
Çok işler geldi geçti. Çok teklifler aldık. E, durmuyor telefonlar. Öyle bizim işimiz öyle çünkü yani genelde çağrılırsınız yeni projelere. Aklıma yatmadı, ruhuma yatmadı. E, sonunda bir yerden defosu olan işler olduğunu gördüğümde istemedim. Yuvada kalmayı tercih ettim. Benim için yuvadır.
Peki tarihi diziler devam eder mi tekrar bir gelse teklif?
Eder, eder. Yani ben doymadım. Ee, çok seviyorum. Benim için bir zaman tüneli o, bir zaman kapsülü. Ona biniyorum ve e, o zamana ışınlanıyorum. Bu çok keyifli. Bunca zaman tarihine hakaret edilmiş insanımıza bir vefa borcu hissediyorum ben. Tarihine hakaret edilmiş. Yani Türk tarihine, bu Osmanlı tarihine, bu memleketin Selçuklu tarihine, bu memleketin Türk İslam sentezi tarihine, bu, bu memleketin din anlayışı tarihine, tarihine bütün olarak hakaret edilmiş. Ve bunun bir cevabının verilmesi lazım. Ben Anadolu'ya inanan bir adamım çünkü Anadolu mayasına inanan bir adamım. Anadolu muhteşem bir yer ve medeniyetin neşet ettiği, inşa olunduğu bir yerdir. Biz buna inanan insanlarız. Göbekli Tepe yakındaki ispatlarından bir tanesi. Her şey burada inşa edildi. O yüzden bizim mayamız sağlam. Ve o insanlar inciniyorlar. O insanlara bir vefa borcumuz var. Onları anlatmak lazım. Bak bu da çok önemli karakter. Örnekse Karacaoğlan'ın anlatılması lazım. Yunus Emre'nin binlerce defa anlatılması lazım. Örnekse e, Cumhuriyet tarihine gelene kadar ki bütün o e, padişahlarımızın tamamının anlatılması lazım. Öyle süreçler yaşadık ki Selçuklu döneminin sadece bir, bir döneminin değil, işte yeni yeni başlandı anlatılıyor. Öyle mi?
Tabii yani bu tarihi diziler furyası son on yıldır belki. Ee, ya daha önceden de yapılmıştır belki ama son on yıldır artık hep var.
Son on yıldır var. Tabii tabii. Çok çok güçlü bir şekilde gidiyor ve seviniyoruz sektör adına da.
Evet, artık hep var. Sevildi.
Çünkü bakın bizim uyduruk bir kahramana ihtiyacımız yok. Biz kahraman bolluğundan sıkışmış vaziyetteyiz. O kadar fazla ki anlatılacak öyküsü anlatılacak. Bakın Barış Manço'nun rahmetlinin filmi yeni çekilebiliyor yani. Duyuyoruz işte sete çıkılacak falan. Cem Karaca'nın ayrıca anlatılması lazım çekildi.
O da öyle bir furya başladı.
Öyle de bir şey başladı. Biyografi filmleri.
Evet.
Bu önemli dev adamlar bunlar çünkü. Bu çok yakın tarihimiz. Ama bizim ta iki bin yıllık tarihimizde neler var neler var. Dolayısıyla sadece Osmanlı'dan daha şurada üç beş tane şey anlatıldı yani altı yüz yirmi üç yılda. Değil mi? Anlatılması lazım ve ben de bundan çok vazgeçmeye niyetli değilim.
Bir yandan da eleştiriliyor tarihi diziler. Yani, e, işte yanlış anlatılıyor o dönem. Ne bileyim kıyafetler, dekorlar. Değil mi? Bir dönem öyle eleştirildiği de oldu dizilerin.
Eleştirildi hala. Bizim dizimize de kaç tane eleştiri geldi. Ya eleştirilerin başımızın üzerinde yeri var. Ben bu işin parçalarından biri olarak, oyuncularından biri olarak söylüyorum bunu. Savunuyorum çünkü biz bir iş yaptık. Şöyle bir yanlış bir anlayışımız gelişti son dönemde. Çok fazla kritize ediyoruz, çok eleştiriyoruz. Bak biz bir dizi yapıyoruz.
Evet, burayı kaçırıyor sanırım biraz da seyirci, izleyen, değil mi?
Evet, evet.
Ya da işte seyirci demeyelim de aslında o eleştiri yapan kesim belki.
Seyirciden çok aslında işte akademiden, e, akademisyen, e, tenzih ediyorum.
Hı, değil mi?
E, ölçülü eleştiri yapanları tenzih ediyorum. Çünkü kritiğin dediğim gibi başımızın üzerinde yeri var.
Hı hı. Mutlaka.
Veya, veya tümden bu fikre e, Osmanlı düşmanlığı, açıkça söyleyelim, Osmanlı düşmanı olan adamlar ya siz de bir şey yapıyorsunuz hamaset falan diyorlar yani amiyane tabirle. Ben de diyorum ki kardeşim bunca yıl hakaret edilmiş, hakir görülmüş, tahkir edilmiş bir e, değerimizin bizim tarafımızdan bugün abartılmasına çok da kızma yani. Abartıyorsak da hakkımız var. Birazcık da biz abartalım diyorum. Çünkü yermeyi abarttık. Eğer böyle bir eleştiri varsa da evet göğsüme alıyorum. Biz de diyorum ki biraz fazlaysa kusura bakma bunca vakit yerlerde süründürdük. Biraz da biz şimdi yüceltelim. E buna da müsaade edin yani. Çok dikkate almıyorum bu tarz şeyleri ama yine de böyle cevaplarda verdiğim oluyor. Mübalağalı gelen yerler, yanlışları ayırıyorum. Mübalağalı gelen yerlerse e, gerçekten benim de ihtiyacım oyuncu olarak. Ya ben öyle görmek istiyorum onu. Kusura bakma. Biz Batman var ya, Batman meşhur yarasa adam. Ben ona Batman diyorum. E, Batman diye uyduruk karakterinin serisiyle milyarlarca dolar para kazanan, bu arada başarı olarak söylüyorum, bu bir başarıdır. Ben var olan bir tane karakterimi anlatamayacaksam dilediğim gibi özgürce, abarta veya veya eksilterek.
Abartı abartı biraz da. Veya
Ama şöyle, niye eksiltelim? Drama gereği abartmak gerekiyor da ayrı mesele. Ya yanlışlarıyla anlatayım ya müsaade edin. Biraz bence orada eleştirinin dozajını kaçırıyorlar. Belgesel değil bu.
o kadar güzel anlatıyorsunuz ki o dönemi. Hiç şey düşündünüz mü Ali Bey? Ee, o dönemlerde yaşasaydım.
Çok. Ben orada yaşıyorum zaten.
<chuckles>
Ee, özellikle Fatih dönemi ve sonrasında da bin sekiz yüzlü yıllar benim yaşamak istediğim İstanbul'dur yani.
Hı.
Çok severim. Hatta ben telefonun, telgrafın ilk gelişini falan şöyle bir heyecanla karşılayan bir adamı oynamak isterdim o dönemde de yani.
Duyurulur. <laughs> Yapımcılara.
Eyvallah. Eyvallah.
<laughs> Peki, şimdi yeni bir projeniz var.
Evet.
Ondan mı bahsedelim? Bir Nazif Tunç hikayesi.
Bahsedelim. Filmi.
Siz zikredin filminin adını ve rolünüzü, belki kısaca konusundan da bahsetmek isterseniz.
Peki. Evet, yani Nazif Tunç benim çok kıymet verdiğim fikir adamlarından bir tanesidir. Nazif abi de e, unutulmaz işler yapıp, yarınlara bırakıp büyük bir mefkureyle e, oturup sürekli yazıp çizen, düşünen dert sahibi bir adamdır sanatçı. Nazif abi de öyle biri. Nazif Tunç'un bir e, karınca filmiyle başlayan bir serisi var. Kur'an-ı Kerim'deki hayvanların üzerine oradan mülhem, oradan ilhamını alan hikayeler kurmak peşinde ve karınca gibi başarılı bir işin e, Neml suresinden hareketle. Burada da e, Kur'an-ı Kerim'deki Altın Buzağı kıssası meselesi var. Filmimizin ismi Altın Buzağı. Altın Buzağı e, filmini çekmek isteyen abi kardeşin öyküsünü anlatıyoruz. Film içinde film öyküsü aslında. Güzel bir erdem hikayesi.
Uzun bir kariyeriniz var Ali Bey. Ee, şey okudum. İlk sizin ilk diziniz Kuruntu Ailesi mi?
Kuruntu Ailesi.
Kaç yaşındaydınız?
Ee, orada şeyde bilgilerde yazdığı <laughs> kadar zannediyorum orada bir karışıklık var. Sizde de öyle mi yazıyor bilmiyorum ama o kadar küçük değildim.
Ben de bir şey yazmıyorum ama ben bir emin olamadım.
Eyvallah.
Kuruntu Ailesi gerçek. Yani şöyle, e, çocuk değilsiniz.
Değil, değil, değil. Yok, değil, değil.
Kaç yaşındaydınız?
Çocuk değil, delikanlıyım. Yani yirmili yaşlardayım, yani bir gencim. Ee, şöyle ben tiyatroda başladığımda on sekiz yaşında falandım. Hani e, profesyonel ve amatör aynı anda oldum. Çünkü e, o gün başladığım tiyatroda profesyonelliğe adım atmış oldum. Para verdiler, bilet satıldı. Onu biz profesyonel anlamda kullanırız. Kulakları çınlasın Salih Kalyon ustamızın tiyatrosunda başladım.
Evet.
Sonra yine rahmetli olduğu Tevfik Gelenbe e, hocamızın, Gazanfer Özcan'la çok iyi arkadaşlardı, dostlardı. O da rahmetli oldu ya. E, sahnesinde Halk Eğitim'de Kadıköy'de sahneye çıkarken galamızda, e, tabii doksan beş yılı falandı. E, Gazanfer abi beni çok beğenmiş sahnede sağ olsun. E, bir, bir, bir tanışma fırsatı vesilesi oldu ve Kuruntu ailesine davet etti. Ondan evvel yine ufak tefek kamera deneyimlerim vardı benim. Süper Baba vardı.
Ama sizin ilk yolculuğunuz tiyatro.
Tiyatro, tiyatroyla başladı. Ee, sonra Gazanfer abinin kulisinde bulunmak, o ustanın kulisinde bulunmak, e, bizim yani Gönül abla olsun, Fulya abla olsun, e, kızı e, buradan da selam olsun.
Evet.
Gazanfer Ündüz abi damadı selam olsun hepsine. Onlarla bir arada bulunmak bir bir aile tiyatro ortamı nasıl olur? E, tiyatro edebi nedir? E, kulis edebi nedir?
Bu insani yaklaşımları ve biraz bu öğretiyi de yakından gözlemleme şansım oldu. Çok önemli bir e, dönemdi o benim için.
Yani şanslısınız aslında. Çok iyi isimlerle yola çıkıyorsunuz ve, e, şey oyunculuğu da aslında sahnede öğreniyorsunuz, değil mi?
Çok. Çok. Evet, çok şanslıyım. Tabii, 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 tabii.
Öyle. Yani sonuçta tiyatro.
Sahne deneyimiyle. Ya şöyle, tiyatro e, hayatımda bir yedi sekiz yıldır yok. E, dizilerden tiyatroya çok vakit bulamıyoruz. Bu arada yani şunu da söyleyelim. Çok uzun ya diziler. Çok günümüzü ve vaktimizi alıyor. Yani bu diziler bir an evvel kısalır inşallah. Ee, yani kırk dakika, elli dakika bilemediniz bir saat olması gereken işleri biz üç katı falan çektiğimiz için tiyatro yapamıyoruz. Yani mesleğini bir yandan niye yapmıyorsun falan diyorlar. Ne zaman yapayım abi? Yani vakit yok yani. Haftanın beş günü settesin.
Bir tercih yapmak gerekiyor belki, öyle mi?
E biraz öyle oluyor, biraz öyle oluyor. Dolayısıyla aslında bizim kendimizi sağalttığımız, yeteneğimizi keskinleştirdiğimiz, nefes aldığımız yer olan tiyatroya da çok vakit kalmıyor. Ha ben e, çok eksikliğini hissediyor muyum? Aa, iyi metinler oldukça ben tiyatro yapan birisiyim zaten. Yani hani öyle aman aman bir eksikliğini hissetmiyorum ama e, lazım da. Yani orada da olmak lazım. Vakitsizlikten genelde olmuyor.
Bir şey soracağım. Tiyatroda böyle bize anlatabileceğiniz bir anınız, yaşadığınız bir şey. Ee, bir tane böyle mesela bir seyirciyle olan bir şey.
Çok var ya. Kötü karakter oynuyordum. Bir çocuk oyunu. Ben de Hasar diye kötü bir karakter oynuyorum. Ha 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 Hasar diye gülüyorum falan. Sirk sahibi hayvanlara eziyet ediyor falan. Öyle kötü bir deri pantolonlar, elimde kamçı, üzerimde Hasar yazıyor falan. Ya önlere yakın bir yerde, hangi sahneydi hatırlamıyorum, çocuk kalktı. Nasıl hınçlaşmışsa, hınçlanmışsa kalktı yerinden, ayağıma bacağıma bir tükürdü. yedi sekiz yaşlarında çocuk. Ne oluyor lan dedi. Ne oluyor tabii lan diyemiyorsun çocuk oyunu olduğu için ne kaptırdıysa. Bu var. Ondan sonra anı olarak onu saklamak isterdim ama bir tane yine aynı oyunda sahne kırıldı. Oyuncu arkadaşımız yok. Arkamızı döndük yok falan. Kafasına kadar sahnenin içine girmiş. O oyunu oynayabilirsen. Yani çok fazla var.
Tiyatro.
Repliklerimizi unuttuğumuz anlarda seyirci bir...
Artık orada doğaçlama falan mı?
Tabii bazen eğer tamamen kaldıysak sahnede seyirci bir moral alkışı yapar falan filan. Doğaçlama var.
Güzel ya, çok canlı bir şey tiyatro aslında, değil mi?
O zevkli. Sizle yaptığımız gibi, kardeşlerimizle şu an bu arada bulunduğumuz gibi.
Evet. Arada böyle bir bakar mısınız şöyle geriye dönüp? Ne kadar uzun bir yıl.
Çok,
Yaş almak da güzel bir şey mi?
çok, çok, çok güzel bir şey. Ee, inanamıyorum tabii. Çok hızlı geçti bu arada. Yani ne kadar hızlı geçtiğine inanamıyorum. Bazen konuşuyoruz. E, hanıma dedim ki e, beş altı yıl olmuş biz evleneli. Ya dört ay falan oldu dedim ya. Bana bana ispatlayamazsın yani. Mümkün değil. Hayır dedim, dört ay oldu. Sana da öyle gelmiyor mu? dört ay falan oldu. Ben bu işe başlayalı ne kadar oldu derseniz herhalde iki üç yıl falan derim ama otuz yılı geçmiş.
otuz yıl.
E, şimdi çok hızlı geçiyor zaman ya. O yüzden ben geriye bakarım, çok bakarım yani.
İyi ki yolum böyle gelişmiş diyor musunuz? Yani oyunculuktan geçmiş.
Tabii ya. Ya insanı anlamaya en yakın aday mesleklerden bir tanesidir oyunculuk da ondan. Yani hepimizin muamması şu değil mi? Kendimizi anlamak ve tanımaya çalışmak. Bu dünyadaki yolculuğumuzun en önemli cümlesi şu değil mi yani? Anlam arayışı. Biz hepimiz aslında bir anlam aramıyor muyuz? E, oyunculuksa bunu en hızlandıran, kendini tanımaya, o anlamı arama yolculuğunda seni hızlandıran şeylerden bir tanesi. İyi ki de oyunculuktan geçmişim dedirtecek bir meslek kuşatmış iyi ki. Ee, içi, iyi ki ben kaderini seven bir adamım bir kere her şeyden evvel. Benim için ölçülmüş, biçilmiş, tayin edilmiş bir şey olduğuna inanıyorum bunun. Ve e, iyi ki diyorum. Benim hayatımda ya şu keşke olmasaydı dediğim şeytan kelimesi hiç yoktur. O bana şeytana ait bir kelimedir keşke.
Aa, süper. Ama insanın keşkeleri olur illa.
E tabii e, yok çünkü e, geçmişe çare olmadığı için bununla bir tek insan sevinir. Yani bir tek mekanizma sevinir, şeytan.
Oyunculuğun anlamı, manası değişti mi? Yani artık insanlar oyunculuğu biraz da böyle ünlü olmanın bir yolu olarak mı görüyor?
Tabii ki biraz değil, çok fazla öyle görüyor. Maalesef yani oyunculuğun da şöhrete endeksli bir şey olduğunu biliyoruz herhalde, biliyoruz yani. Radyo tiyatrosu yapmıyorsan eğer, görsel bir iş yapıyorsan seni insanların tanıması ve şöhret olman öyle mi? Yani mukadder bir şey yani, olacak. Ama hani şöhret olmakla oyuncu olmayı karıştıran, bunu bununla perdeleyen, aslında oyuncu olmak istemiyor da tanınmak istiyor, meşhur olmak istiyor. Ya bu muteber bir şeydir. İnsanla beraber var olan bir histir. İnsanlar beni tanısın bilsin hissi yani. Bunda bir ayıplanacak bir şey yok. Ancak mesleği alet etmemek lazım.
Bunda, yani bu sektörle alakalı e, menajerlerin e, bir etkisi olduğunu düşünüyor musunuz?
Tabii ki.
Yani e, işte yapımcılarla, senaristlerle, işte olaya müdahale, başrol seçimleri, yani burada menajerlerin sonuçta.
Tabii ki. Ee, tabii ki böyle. Yani o işte isim vermeyelim. Gerek yok yani. Çok uzun bir liste zaten.
Evet.
Bu oyuncuların e, piyasadaki, piyasaya sürülmek anlamındaki piyasadaki aynı zamanda oyuncuların tamamen e, pazarlama yöntemleriyle ilgilidir varoluşları. Anlatabiliyor muyum? Yani derler ki şu proje yapılıyor. Ha benim oyuncum boşta buyurun ama alırsan yanında bunu da veririm falan gibi durumları da zaten yakın zamanda yaşadık. Duyuldu yani, öğrenildi. Böyle çalışılıyordu çünkü. Şu oyuncuyu veririm ama şunu da alırsan yanında falan. E, tabii bunlar çirkin şeylerdi. Ama işin hani e, Tabiatında var olan şey şudur. Bu gayri tabii ve etik olmayan şeyleri kenarda bırakırsak, tabii ki benim temsilcim e, menajerimdir. Ve menajerin bir pazarlama dehası olması gerekliliği, e, doğru strateji kurabilmesi gerekliliği zaten mesleki tanımında vardır. Dünyada var mı bilmiyorum, burada araştırmadım ama çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Yani bunun bir okulu olsa keşke, insanlara A'sı, B'si, C'si ahlakla, etikle başlayarak öğretilse e, iyi olur. Çünkü önüne gelen menajer, önüne gelen, e, Türkiye'de biraz maalesef böyle bir meslek kaosu da var ya.
Hı hı. Var var. Biraz da sadece sizden konuşalım. Ee, Ali Bey, oyunculuk dışında. Yani bir gününü nasıl geçirir, e, hobileriniz var mıdır? Mesela az önce kayda girmeden önce fotoğraf makinelerine ilginizden bahsetmiştiniz.
Evet.
Biraz da böyle sizi bir tanıyalım.
Ya benim hobi diyebileceğim e, bir şeyim yok aslında. Şimdi hobi diye saymaya başlayacağım şeylerin hepsi birer, bir aynı zamanda yandan yandan yaptığım ufak ufak işlerim benim. E, kendimi dinlediğim, dinlendirdiğim bir şey varsa biraz karalama yapmak, resim yapmak olur belki. Onu hiçbir zaman e, profesyonel anlamda yapmadığım için hani biraz dinlenme alanı o. Onu da çok yapamıyorum artık. Yoktur öyle bir hobim var.
Müzikte falan var mı bir şeyiniz?
Tabii var var. Müzikle, işte müzikle de mesela uzun süredir daha yolda gelirken bir melodi kaydettim.
Gerçekten mi?
Ee, şey yapıyorum yani benim müzikle ilgili şöyle, ben bir melodiyle falan uyanıyorum yani yıllardır böyle. Aa, bir melodi var böyle kafamda, Allah Allah bu ne ya falan diye piyanonun başına oturup onu kaydederim. Bazen ıslıkla, bazen söyleyerek kaydederim. Genelde enstrümantal müzik yapıyorum. Beni biraz dinlendiren şeylerden bir tanesi. Birkaç sözlü şarkım da var. Hatta YouTube'da falan da var yani. Ee, müzik var ama bu, bu dediğim gibi biraz iş gibi de. Çünkü mesela filmlere falan da ufak tefek bir kısa filme verdim, yaptım yakın zamanda, bir iki sene evvel. Normalde hiç yapmadığım bir şeydir. Yani oturup birisi için bir şey yapmadım. Hep kendim için yaptım. Oturdum ilk defa birine yaptım. Ee, belki bir yandan müzik yapmaya da devam edebilirim.
Güzel bir şey, evet.
Beni çünkü çok dinlendiriyor. Çok. Yani piyano çalmak, bir şeyler mırıldanmak, söylemek. Ben daha ziyade söylemeyi seviyorum da e, enstrüman dışında.
Hmm.
E, bir albümüm de var, hazırlık var, bir hatıra albümümüz çıkacak. Şarkı söyleyip biraz hatıra da bırakmak istiyorum. Bir kitabın yanında bir albümüm de olsun diye. E, nasipse biraz belki anılarımı, tecrübelerimi paylaşacağım ya da bir kurgu, bir roman, bilmiyorum. Yazıyorum çünkü yıllardır bir yandan da. E, öyle bir şey var. Benim gözüm tabii başka bir yerde aslında.
Nerede?
Sinemada yönetmen olarak, yapımcı olarak işler bırakmak istiyorum. Sadece oyuncu olarak değil.
Sizde şunu da fark ettim. Ee, ileriye de bir şey bırakmak ki zaten, e, işte dizilerinizle, oynadığınız oyunlarla zaten ileride de bir, e, isminiz hep anılacak ama şöyle bir soru da hazırlamıştım.
Evet.
E, kendinize bir not bırakacak olsanız ve bundan yirmi yıl sonra okuyacaksınız o notu.
Hı hı.
Ne yazardınız?
Vay.
İyi ki yazardım. Bu kadar. İyi ki.
Ne güzel insanın o yaşadığı hayatı böyle iyiliklerle anması. Ne güzel.
Aa, akıllı olmak lazım. Başka çaremiz yok. <laughs> Keşke yazılamaz. Yazılabilemez.
Son olarak Filistin'le alakalı bir şey sormak istiyorum. Yani siz en başından beri her zaman Filistin'in, Gazze'nin yanında olan, onları savunan sanatçılardan biriydiniz.
Evet.
Yani kimse belki ses çıkarmıyorken e, ses yükselten isimlerden biriydiniz.
Eyvallah.
Belki buradan da Gazze ile ilgili bir temenni, bir şey söylemek isterseniz.
Gazze gözyaşımız, Gazze burun sızımız, Gazze vicdan yaramız, Gazze ibretliğimiz, Gazze bir inanç, bir iman topu, Gazze közümüz. Ee, pek çok insanın Gazze'ye bakıp kendini düzelttiğini, kendini sorguladığını ve manevi yolculuğuna ilk defa nefes almış gibi başladığını, yeni nefes almaya başlamış bir bebek gibi başladığını görüyoruz. Gazze hepimiz için büyük bir ibret vesilesi. Hani şu sözü belki söylemek lazım. Bu acı elbet bitecek bir gün. Dünyada hiçbir şey kalıcı değil.
İnşallah. Tez vakitte diyelim.
Ee, hiçbir acı, hiçbir sevinç, hiçbiri kalıcı. Hepsi eterik, hepsi uçucu, geçici. Geçici bir dünyada yaşıyoruz. Bu eskiyor yani, eskiyor. Ee, bir an evvel sonlanmasını ve suçluların cezasını bulmasını, o katil psikopatların akla hayale gelmeyecek, söyleyecek artık kelime bulamayacağımız bu müsveddelerin cezasını, ama şunu söylemem lazım, İnşallah bizim elimizden bulmalarını yeryüzü hukukunda, o sopayı biz atalım onlara. Yani. O dayağı bizden yesinler. Çok isterim, çok. Türk halkı böyledir işte yani. Biz böyleyiz yani. Biz mazluma dokunulduğu zaman o, o, o avukat, o hakim, o savcı biz olmak isteriz. Bizim, biz o yüzden dünyada her yerde sevdiler. Ee, iş ki bu imtihanı biz doğru değerlendirelim, biz kendimizi kurtaralım. Üstümüze düşeni yapalım ki şuradaydım diyelim. Rahat, rahatlık uzak olsun. Utanmayalım ya, mahcup olmayalım yani. Mahcup oluyoruz. İnşallah e, akıl, bunca zamanki akıl tutulmasından sonra e, bunlar cebirden anlarlar. E, akıl galip gelir de cebre karar verilir ve Türkiye yapar bu işi inşallah. Duam olsun.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Ee, izleyicilerimize bir şey söylemek ister misiniz son olarak?
Ben de teşekkür ederim. Ne olursa olsun, e, ne yaşarsak yaşayalım, E, hayırlı olduğunu düşünmekten ayrılmayalım lütfen. E, bazen hayırsız görünen şeyler bizim için hayırlı, bazen hayırlı görünen hayırsız olabilir. Biz bunu bilemeyiz ama ila nihaye bir acı sonsuza dek sürmez ve şunu bilmemek e, gaflettir. Sonunda her şeyin varacağı yer hayırlıdır. O yüzden çok böyle kendimizi paralamadan, keşke demeden, iyi ki de, de diyerek yaşayalım.
Peki. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.